Evet, şu an Teknofest Karadeniz'in, Samsun'da yapılan Teknofest'in en gözde aracının yanındayız. Bayraktar KIZILELMA. Özdemir Bayraktar'ın, merhum Özdemir Bayraktar'ın imzası yer alıyor biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kuyruk bölümünde İnsansız taarruzi jet uçağı, MİUS, muharip insansız uçuş sistemi. Bu çerçevede aslında gelecek savaşlarının, gelecekteki muharebelerin en önemli kuvvet çarpanlarından birinin yanındayız. Şimdi Türkiye bir anlamda o Teknofest'in ilk gösterimiyle beraber, Kızıl Elma'nın ilk defa halka gösterimiyle beraber bir heyecan başladı. Son derece doğal bu. Çünkü dediğimiz gibi Bayraktar KIZILELMA gelecek savaşlarında ciddi bir kuvvet çarpanı olacak. Geliştirme çalışmaları yürütülüyor. Muharip insansız uçak sistemi olarak geçiyor. Hemen altında da, kanatın altında da bayrağımız var, ay yıldızımız var. Özellikleri biraz anlatmak lazım. Hava hava muharebesinde icra edilecek bütün muharebelerde, hava hava muharebelerinde son derece etkili bir güç. Güvenlik güçleri için dediğimiz gibi bir kuvvet çarpanı olacak. Kısa pistli gemilerden, uçak gemilerinden, TCG Anadolu gibi gemilerden kalkış yapabilecek kabiliyete sahip olacak MİUS, Bayraktar KIZILELMA. Gövde içinde taşıyacağı mühimmatlarıyla belirlenen hedeflere taarruzlar gerçekleştirilecek. Altta da bu arada mühimmatlarını da görüyoruz. Tamamen yerli ve milli üretim. İşte SOM görüyoruz, SOM'u görüyoruz, Bozdoğan'ı görüyoruz. İşte Roketsan'ın, TÜBİTAK, SAGE'nin katkılarıyla, birçok yapımın katkılarıyla üretimi gerçekleştirilen mühimmatlar var. Bayraktar KIZILELMA, MİUS bunları kullanacak. Ne yapacak mesela insansız savaş uçaklarının özellikleri? 5 saat havada kalabilecek, 3500 fit operasyonel irtifası var Bayraktar Kızıl Elma'nın. Otomatik iniş kalkış söylemiştik. 6000 kilometre maksimum kalkış ağırlığı var. 1500 kilogram faydalı yük kapasitesi var. Ve bakıldığında düşük görünürlük var. Yani radarların tespiti zor olacak. Dediğimiz gibi geleceğin insansız muharip savaş uçakları olduğuna göre Amerika Birleşik Devletleri'nin %60-70 oranında bu sisteme geçişi öngörüldüğüne göre birkaç ülkeden belki de bir tanesi Türkiye olacak. Peki insansız sistemin özellikleri ne? Onu da anlatalım. İnsansız sistemin avantajı şu. Şimdi birçok bizim milli muharip uçağımız da var. İnsanlı sistemlerde belli bir sınır var. Örneğin en fazla 2 saat diyelim ki havada kalabiliyor. Çünkü insan unsuru var. Bu insanın ihtiyaçları var. Bu insanın kaldırabileceği basınç yükü var. Ama insansız sistemde İrtifa önemli değil. Hız önemli değil. Havada kalış süresi önemli değil. Çünkü geliştirebildiğiniz kadar gücünü arttırabileceksiniz. İnsansız sistemlerin avantajı bu olacak. Bu nedenle KIZILELMA envantere girdiği anda ciddi bir şekilde güç dengesini değiştirecek. Bu sadece bizim tarafımızdan kullanılmayacak envantere girdiği zaman. Kardeşlerimizi kullandıracağız. Dostlarımıza kullandıracağız. Dostlarımızla kullanacağız. Karabağ Vatan Savaşı'nda Can Azerbaycan İHA'mızı SİHA'mızı kullandı. Görüyorsunuz avantaj oldu. Bu nedenle Bayraktar KIZILELMA sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin değil, diğer ülkelerin, kardeş ülkelerin, dost ülkelerin de bir anlamda avantajı haline gelecek. Türk savunma sanayindeki o kuvvet çarpanı etkisini en iyi gösteren sistemlerden bir tanesi. Bayraktar KIZILELMA. Değerli SuperHaber izleyicileri, şimdi Milli Muharip Uçağın yanındayız biliyorsunuz. Samsun'da gerçekleşiyor Teknofest. İlk adımın atıldığı yerde, zaferin tarihinde o ilk adımla başlayan ve zaferle sonuçlanan tarihte 30 Ağustos'ta başladı Samsun'da ve en çok ilgi gören araçlardan bir tanesi Teknofest'te. Birçok vatandaşımız özellikle ilk gün çok yoğundu. İkinci gün yoğunluk devam ediyor. En çok ilgi gören araçlardan, hava araçlarından bir tanesi Milli Muharip Uçak. Milli Muharip Uçak ne? Onu aktaralım. Biliyorsunuz bir F-35, F-16 tartışmaları var. F-35'i bize vermediler. F-35'i
Milli Savunma Bakanlığı standında, Milli Savunma Bakanlığı Hava Kuvvetleri standında olacak.
vermedikleri için Türkiye deyim yerindeyse kötü ev sahibi kiracıyı ev sahibi yapar misali Türkiye şimdi kendi uçağını yapıyor.
Yıldızları pilotlarıyla tanışma şansı, fotoğraf çektirme şansı sizleri bekliyor. Bugün saat 16'dan itibaren Milli Savunma Bakanlığı Hava Kuvvetleri standında imza faaliyeti için yerlerini alacak Türk Yıldızları cesur pilotları sizlerle buluşacak.
Milli Muharip Uçağın özellikleri ne söylemek gerekirse F-16'lar biliyorsunuz 3. nesil. F-16'ların sonrasında 5. nesil uçaklar var ve 5.
Türk Yıldızları pilotlarıyla görüşmek, fotoğraf çektirmek ve imza almak isteyen tüm ziyaretçilerimizi saat 16'dan itibaren Milli Savunma Bakanlığı Hava Kuvvetleri standına davet ediyoruz.
nesil uçaklarda Amerikalılar, Ruslar, Çinliler ve artık Türkler var. Şimdi Milli Muharip Uçağın özelliklerinden bir tanesi işte 5. nesil uçaklarda radara yakalanmama ve birçok ek özellik var. Taarruz gücünün etkisi ve bu çerçevede Türkiye'nin deyim yerindeyse bir üst seviyeye çıkışı, kırılma noktası. Zaten KIZILELMA'da onun daha ileri boyutu, insansız taarruzi uçaklar. Şimdi bu uçağı gördüğünüz gibi arkadaşımız da göstersin. Milli Muharip Uçağın süreçlerini anlatalım. 2023'te üretim hattından ilk çıkış gerçekleşecek. 2025'te ilk uçuşunun planlanıp
Sayın İsmail Demir Savunma Sanayi Başkanı açıklamıştı. 2028 ilk teslim, 2030'da ilk filo teslimi görüyoruz ve ağırlıklı olarak ne kadar azami şekilde en üst seviyede yerli imkanlarla üretilmeye çalışılacak. Ek olarak bakıldığında tabii ki ihtiyaç bazı maddeler şu an Türkiye'de üretimi olmayan bazı parçalarının yurt dışından gelişi mümkün. O gelecek. Örneğin ilk motor General Electric'ten alınacak ama daha sonra milli motor çalışmalarının yoğunlaştığı biliniyor. 2028-2030 sonrasında yerli motorla da çalıştırılması, geliştirilmesi mümkün. Şimdi bu uçak ne kadar kullanacağız? Diyelim ki işte 2028 ilk teslim, yaklaşık 50 sene boyunca Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterinde yer alacak Milli Muharip Uçak. Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterinde yer alacak. 2000 deyim yerine ise 2070'e 80'e kadar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava gücü açısından en önemli unsurlardan bir tanesi haline gelecek. Şimdi burada şeyi de gösterelim bu arada. Mühimmatlarını da gösterelim. Mühimmatlar, burada geliştirilen mühimmatlar var. TÜBİTAK SAGE'nin, Aselsan'ın, Roketsan'ın koordineli bir şekilde yaptığı çalışmalarla yapılan mühimmatlar. Örneğin Roketsan'la TÜBİTAK SAGE'nin çalışması, işte SOMJ var. Etkili silahlar, bunlar akıllı mühimmatlar. Bunlar kullanılacak. Onlar da sergileniyor şu an Teknofest'te. Ve bakıldığında Milli Muharip Uçak aslında Türkiye'nin elini çok kuvvetlendirecek. Mesela Süper Haber'in YouTube kanalında bir anlamda biraz giriş yapmıştık. Şimdi F-35 bir uçan bilgisayar. Türk Hava Kuvvetleri'nin ihtiyacı, elbette ki ihtiyacı. Çünkü bölgesindeki gelişmeler, sıkıntılar, Türkiye'nin güvenlik anlamında her zaman hazır olması gerektiren süreçler yaşandığı için bu uçaklar, ileri teknoloji, silah sistemleri Türkiye'nin bekası, Türkiye'nin dostlarının bekası için önemli ama Amerikalılar o uçan bilgisayarı bize vermiyorlar. Neden? Hava savunma sistemini aldığımız için. Ama aldığımızı varsayalım. Alsaydık bir bilgisayarı nasıl açıyorsanız F-35 öyle açılıyor. Yani bütün sistemin kontrolü uçağı üreten Lockheed Martin'de olacak. Yani Türkiye ile Yunanistan savaşırken bizim uçaklarımız, ki görüyorsunuz haberlere yansıyor, Yunanistan bizim uçaklarımızı gerek uçaklarla gerek füze sistemleriyle tehdit ediyor. Yarın öbür gün Yunanistan bizi tehdit ettiğinde de ve Amerika bizim buna karşı, bu tehdide karşı müdahalede bulunmamızı engellemek istediğinde havada bizim uçurduğumuz F-35'i kilitleyebilir. Çünkü bütün sistem orada. Lockheed Martin'in merkezinde. Deyim yerindeyse bir bilgisayar sistemi F-35. Şimdi bu nedenle milli muharip uçağı ürettiğimizde yazılımını, her şeyini kendimiz ürettiğimiz zaman işte yarın öbür gün Türkiye'ye yönelik bir tehdit olduğunda Milli Muharip Uçak özgürce Türkiye'nin milli güvenliği için, Türkiye topraklarının güvenliği için, mavi vatanımızın güvenliği için her türlü operasyonun kabiliyetini yapabilecek güçte, yetenekte. O açıdan hava gücümüzün etkili olduğu, olacağı bir sistem geliyor, bir araç geliyor, bir güç geliyor. Bu açıdan Milli Muharip Uçağı herkes dört gözle bekliyor. Burada birçok insan da, vatandaşlarımız da Milli Muharip Uçağa ciddi ilgi gösterdiler. Yani insanımızın aslında ihtiyaç duyduğu, duygusal anlamda, manevi anlamda ihtiyaç duyduğu şeyi de gösteriyor bu. Bu açıdan hepimizin dört gözle beklediği araçlardan Milli Muharip Uçağımız.
Türkiye'nin yerli ve milli helikopteri, taarruz helikopteri ve bu taarruz helikopteri şu an Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde var. Şimdi şöyle biraz gösterelim. Burada atış sistemlerinden bir tanesi. Kamerası, birçok özelliği ağırlıklı olarak yabancı bölgelerden de var ama ülkelerle de parçalar geliyor ama ağırlıklı olarak üretimde kullanılan birçok parça mühimmatlar da dahil olmak üzere Türkiye'nin kendi üretimi. Bakıldığında burada yine atış sistemini görüyoruz. T-129'un atak helikopterleri. İki pilot tarafından kullanılıyor. İki helikopter pilotu. İsterseniz biraz içine de doğru da yavaş yavaş şey yapalım. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, Kara Kuvvetleri'nde, Jandarma Genel Komutanlığı'nda, envanterinde var. Terörle mücadelemizde çok etkin kullanılan bir helikopter sistemi. Yurt dışında atak helikopterlerinin üretiminden de ciddi rahatsız olmuşlardı. Mesela Amerika'nın, Türkiye'nin birçok anlaşması da, çünkü yurt dışına da ihracı gündeme gelmişti. Amerika Birleşik Devletleri işte motor konusunda birçok konuda sıkıntı çıkartarak atak helikopterlerinin ihracını da engellemeye çalışmıştı. Şu an çevremizde gördüğümüz üzere bakıldığında yine çok ilgi var. Bazı bilgileri aktarayım ben size. Tam 13 metre uzunluğunda, 13 metre 60 santim uzunluğunda. Kuyruk uzunluğu 4 metre. Dar kanat açıklığı olarak geçiyor. Kanatların açıklığı 11.9 metre. 561 kilometrelik bir uçuş menzili var. Seyir yüksekliği 20 bin olarak geçiyor. Uçuş sürati de 278 kilometre hızla uçuşu gerçekleştiriyor. Arkaya doğru gittiğimizde de görüyoruz, uzunluğunu görüyoruz. 13.6 metre olarak atak helikopterleri ve dediğimiz gibi Türkiye'nin kendi üretimi ağırlıklı. Bunları inşallah zaten savunma sanayindeki gelişimle bağlantılı olarak %100'e yakın millileştirme çalışmaları devam ediyor. İlerleyen dönemlerde 5 sene sonra, 10 sene sonra Atak'ın bütün parçalarının Türkiye'de üretildiğini duyarsanız şaşırmayın.